Şimdi arkadaşlar televizyon dolabının da e, verniğini attım sayılır. Bir çekmeceyle şu kapağı kaldı. Telefon geldi, o yüzden yarım kaldı. E, burada da size aksesuarlarımı göstermek istiyorum son halini. Narlarım bu şekilde oldu. Şöyle gün ışığında göstereyim sizlere narlarımı. Vallahi harika oldu. Biraz önce annemle teyzem aradı görüntülü. Onlar da çok beğendiler. Hatta teyzemin narlarını boyayacakmış. Çok hoşuma gitti. Renk mükemmel, gerçekten mükemmel oldu. Sonra fenerim de bu şekilde oldu. Fenerin camlarını takmayacağım arkadaşlar. Vazgeçtim, böyle açık kalsın. Fenerim de bu şekilde oldu. Bunlar da bu şekilde oldu. Burada biliyorsunuz turuncu renkli taşlar vardı. O turuncu renkli taşları da boyadım ben. İstemiyorum yani, taşların rengini gözüksün istemediğim için boyadım. Bunlar da bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Yani aynı orijinal gibi oldu arkadaşlar. Böyle. Şimdi şu televizyon sehpasını da verniğini tamamlayayım. Onu da tamamladıktan sonra arkadaşlar şurayı bir toparlayacağım. Çünkü artık bu odayla alakalı bir şey kalmadı. Ee, boya kutumu, boyamı falan alıp artık yatak odasına geçeceğim. Oranın ilk katını atmayı düşünüyorum. Bakalım Allah'ın izniyle. Yatak başlığında son katını attım arkadaşlar. Şükürler olsun, bu da bitti. Artık verniğe hazır. Yarın e, verniğini atacağım bunun da. Böyle. Gayet güzel oldu. Çok hoşuma gitti. İçime sindi anlayacağınız. Şimdi boyam burada. Acaba diyorum buna mı başlasam? Yoksa gardırobun. Bu arada gardırobun üzerindeki işte hurçları falan kaldırdım arkadaşlar. Ee, sildim. Güzelce üzeri bayağı bir toz olmuş çünkü. Üzerini sildim. İçini falan sildim. Yani boyanmaya hazır hale getirdim. Bence gardırobun ilk katını atalım. Evet, en mantıklısı. Bu arada çiçeklik gerçekten güzel oldu. Şimdilik burada duruyor ama her şey yerli yerine e, alacak. Böyle beyaza boyandığı zaman bence daha güzel oldu. Daha ferah oldu. Üzerindeki kaktüsler bile daha güzel göz, göründü yani gözüme. Kaktüsleri de koydum üzerine. Böyle. Burası çok da güzel güneş alıyor zaten. Sıkıntı da olmaz. Bu arada kaktüslerim bayağı büyüdü biliyor musunuz? Bak şu bayağı büyüdü. Ee, şu da büyüdü ama şu sanki ona göre daha çok büyüdü. Bunlarda çok bir fark göremiyorum şu an. Şunlar küçük kaldı. Tuttu aslında kökleri ama niye çok fazla büyümediler bilmiyorum. Ee, su vermiyorum bunlara. Kış uykusuna <laughs> yatırdım. Kışın su verilmiyormuş kaktüslere. Ee, yani havalar iyice ısındı mı güneşi daha çok gördüğü zaman daha güzel büyüyecek bence. Hadi bakalım gidelim.
Şimdi arkadaşlar birazcık boyamı koyacağım. Birazcık da şu sulandırmış olduğum boyadan ilave edeceğim. İlk astar kattığım için çok fazla abartmadan çabuk kapansın istiyorum. Ama yatak odası takımı çok ilginç bir şekilde e, salon takımına göre daha çabuk kapanıyor. Tabii bunun kapağını açabilirsin. Boyamı hazırladım arkadaşlar. Dediğim gibi birazcık su ilave ettim içine. Diğer bitmiş olan boya kabım vardı. Ben suyu ona e, doldurup çalkalamıştım. Şimdi e, inşallah Allah yüzümü kara çıkartmaz bunda da. Güzel bir şekilde olur diyorum. E, başlayalım mı? Hmm. <laughs> Hadi başlayalım bakalım. Şöyle sizler de net bir şekilde görün. Şöyle. Şu taraftan mı başlasam? Şöyle şuradan başlayalım. Sizler de görün aslında. Sizlerin görmesini görmenizi istiyorum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yüzümü kara çıkartma, kurban olduğum Rabbim. Vallahi hep dualarla yaptım arkadaşlar. Hep besmeleyle başladım işime. Hep dualarla yaptım. Rabbim de gerçekten yüzümü kara çıkartmadı. Bin şükür olsun. Her şey istediğim gibi oldu. Her şey gönlüme göre oldu. Boya konusunda. Öncelikle şu kenar kısmını geçiyorum. Dediğim gibi şu parlak gümüş detaylar kalacak arkadaşlar. Onları ellemiyorum. Yatak odası takımı ayrı bir güzel olacak. Hatta sizler çoğunuz o kadar çok beğenmişsiniz ki bu detayı. E, diğer mobilyaların da böyle parlak bir şeyler, bir geçişler yap e, demişsiniz. Ama öyle bir imkanım yok arkadaşlar. Şuradan yine şöyle yapalım. Sizler daha net görün. İnce fırçamla arkadaşlar şuraları bir geçeceğim. Ben çok fazla gümüş yerlerine değirmek istemiyorum ama zaten şey oluyor. Değdiği zaman da ıslak mendille çıkıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim hemen. Şöyle buralara bir geçelim. Şöyle. Ondan sonra rulo ile geçeceğim.
Yani burası direkt fırçayla da boyanabilir aslında. Ama benim elim bayağı bir şeye alıştığı için rulo daha çok kolayıma geliyor. Bir de fırça iz bırakır diye korkuyorum arkadaşlar. Aslında şöyle fırçayla da boyadığınız zaman şu şekilde fırçamın boyasını alayım. Şimdi tekrardan bakalım şöyle. Görüyor musunuz? Yani ilk katta dahi boyanın içine su katmama rağmen e, bu bölüm çok güzel kapanıyor arkadaşlar. Yani vallahi gece yarısına kadar da olsa bugün e, yatak odası takımının ilk katını atacağım arkadaşlar. Kafaya koydum. Ki yarına artık ikinci katını atacağım. Diğer günde üçüncü katını atarım. Ondan sonra zaten bir verniği kalacak. Vernik olarak da arkadaşlar zaten çok parlak olan verniği satın aldığım için iki kat vernik uygulaması yapmayacağım. Tek kat vernik uygulaması yapacağım. Hem kendime eziyet etmemiş oluyorum. İki kat çünkü zor oluyor arkadaşlar. Tam vernik atıyorsunuz, kuruyor. Sonra tekrardan ver. Bir de şöyle söyleyeyim size. İnanın vernik atmak çok zor, çok stresli bir iş. E neden diyeceksiniz? Ya boya çok kolay geliyor artık bana. Neden diyeceksiniz? Çünkü vernikte çok dikkat etmeniz gerekiyor. Islak mendille sürekli üzerine silmeniz gerekiyor. Mobilya açık renge boyandığı için minik minik arkadaşlar toz parçaları uçuşuyor. Evi ne kadar süpürürseniz süpürün, ne kadar temiz olursa olsun o toz parçaları illaki yapışıyor yani vernikte. O yüzden daha dikkatli çekmeye çalışıyorum ama çok strese giriyorum vernik çekerken. O yüzden şöyle söyleyeyim, vernik çekmekten nefret ediyorum diyebilirim size. Hakikaten vernik çekeceğime bir mobilya daha boyamayı tercih ederim. Vernik çekmekten nefret ettim. Çok riskli bir iş. Kıllar kalıyor. Islak mendille siliyorum. Tekrardan yine yapışıyor. Yani ister istemez yine birazcık böyle bazı yerlerinde kal- kalıyor ama asla gözükmüyor yani. Anca böyle yani ee, çok yakın bakmanız gerekiyor. Çok yakından bakmanız gerekiyor görebilmek için. Şimdi artık şöyle aşağı doğru iniyoruz. Şuraya da bir geçelim. En çok neyi seviyorum biliyor musunuz? Şeyi, hmm, mobilyayı ilk astar atmayı çok seviyorum. Çünkü anında değişimi görüyorsunuz ya arkadaşlar. Yani kahverengi mobilya anında beyaz oluyor ya. O değişimi ilk görüyorsunuz ya, çok heyecanlı bir durum gerçekten. Çok güzel bir his yani, çok güzel bir duygu. Mesela şu an çok heyecanlıyım. Gardırobu tamamen ilk kat atıldığında nasıl olacak? Merak ediyorum.
Şu an çok merak içindeyim. Vallahi bu işin de altından kalktım. <laughs> Bazen inanamıyorum kendime. Usta gibi bir şey oldum artık yani. Gerçekten usta gibi bir şey oldum. Allah'ıma şükürler olsun. Kazasız belasız mobilyalarımı boyadım. Yani artık ne istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şu boya işi tamamen bitsin. Çok sabırsızım yani. Şu an halılarım falan da geldi biliyorsunuz. Güneşliklerimi de aldım. O yüzden şu boya işi tamamen bitsin ve artık dip köşe temizliğime girmek istiyorum. Ve temizliğimi bitirip artık rahat rahat şöyle kahvemi içerken diken üstünde oturarak içmek istemiyorum. Gerçekten diken üstünde oturuyorum kahve içerken, çay içerken. Ya sürekli böyle aklımda boya oluyor. Ay şunu da atıverseydim, bitseydi. Ay şunu da yapıverseydim, bitseydi. Sürekli aklımda bu var. Ondan dolayı artık yani bitsin ve lütfen temizliğim de bitsin. Temizliği kayırmıyorum. Temizlik çünkü gerçekten şu an e, çok büyük bir zevkle yapacağım. Çünkü mobilyalarım yenilendi. İşte aksesuarlar olsun, halılar olsun. Çınar'ın odasındaki halıyla şeyi hmm, oturma odasındaki halıyı yıkamaya vereceğim arkadaşlar. Şu an birazcık daha oyalanıyorum aslında. Çıplak kalsın istemiyorum. Onları yıkamaya vereceğim. Zaten üç dört günde de geliyor yani, sıkıntı değil. İşte onları falan yıkamaya veririm. Sonracığıma sizler tepede kaldınız, ben aşağıda kaldım. Onları falan yıkamaya veririm arkadaşlar. Sonra dip köşe güzelce temizliğimi yaparım. Bilmiyorum bakalım bitsin şu işte gardırobun içini falan da düzenlerim. Olmadı artık kışlıkları kaldıracağım. E, yazlıkları e, çıkaracağım. Zaten aynı gardırobuna kaldırdığım için sıkıntı da olmayacak benim için. Hani istediğim zaman uzun kollardan da giyebilirim. Ama şu an artık e, bir dün e, çok soğuktu. Ev yani çok soğuktu derken birazcık üşüdük gece. Battaniyeyi falan da kaldırmıştım artık yani. Sadece tek ince mevsimlik e, yorgan kaldı üzerimizde. O yüzden dün üşüdük biz birazcık. Kışlıkları diyorum büyük bölüme kaldırırım. Yazlık kıyafetleri artık şey yaparım. Askılara asarım. Hem de gardırobum da bir düzenlenmiş olur. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Yani temizlik işine kayırmıyorum diyorum ama arkadaşlar temizlik işinden önce düzen de var yani. İşte banyo dolabı düzenlenecek, temizlenecek, işte bu gardırop düzenlenecek, temizlenecek. Bu işler de var tabii. Ee, ister istemez bunlar beni oyalayacak. Hani temizlik tamamıyla kaç günde biter? Ee, onu da bilmiyorum. Hayırlısı olsun bakalım. Evet arkadaşlar, yatak odası da bitti ama gerçekten ben de bittim. Ellerime bakar mısınız? İlk kat boyasını attım. Ee, bitti. Yarın ikinci katını atacağım. Ondan sonra da e, üçüncü katı ve sonra vernik olacak. Yatak odası bitecek. Sonra temizliğe başlayacağız. Böyle. Gerçekten güzel oldu. Ee, hadi size ucundan bucağından biraz göstereyim şimdi. Yarın gündüz gözüyle gösteririm. Yani şurada o komodinin bir tanesini göstereyim arkadaşlar. Ee, bu şekilde oldu. Çok bilmiyorum, çok beğendim ben. Tabii bu daha ilk kat boyası yani. İlk kat boyada çok da bir şey belli olmuyor. Ee, ayak kısımları siyah ama ben boyamak istemedim. Çünkü ayaklar çok uğraştırıyor arkadaşlar. Yerler falan çok boya olduğu için. Ee, hem ondan dolayı boyamak istemedim. Hem de zaten buralar siyah, gri, siyah olduğu için orayla bir uyum sağlasın diye e, ayaklarını boyama gereği duymadım. Bilmiyorum, ben çok beğendim. İçime de sindi. E, eminim ki iki kat boyadan sonra sonuç çok çok iyi olacak. Başarılı olacak diye düşünüyorum ben. Böyle ilk kat atıldı. Gardırobunu da şöyle ucundan göstereyim size. İlk katı atıldı.
Yarın yine gösteririm. Evet arkadaşlar, bugünüm de böyle geçti. Yine boya yaparak geçti. Dolu dolu geçti ama güzeldi. E, yatak odasını falan ilk katına atmak benim için heyecan vericiydi. Eminim ki sizler de beğeneceksiniz. E, çünkü sizler de merak ediyorsunuz nasıl olacağını. Böyle. E, bugün de atlattık, şükürler olsun. Şimdi videomu falan editledim. Kahve falan içtim arkadaşlar. Kızlarla falan konuştum biraz. Böyle yani. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun, sağlıklı olun, huzurlu olun, mutlu olun diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.